Bizi kırmadığınız için, geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Rica ederim Ahmet Bey ya, olur mu öyle şey? Ömer bizim kıymetlimiz yani, o yüzden sizin değeriniz farklı bizde.
Bu arada söylemeyeyim diyorum ama fazla güzel olmuşsun. En hızlı flörtüm.
Teşekkür ederim. Sen de hiç fena olmamışsın en hızlı flörtüm.
Sağ ol. Bu arada ee, bir beş dakikaya falan çıkmazsak iki ay geç kalacağız.
Baba ben bir kapıyı çalayım mı? Ee, yo yo bence gerek yok ya. Suzan hazırlanınca çıkar zaten.
Heyecan var mı damat bey?
Elimden kaçtı.
Ee, heyecan var tabii. Yani yıllar sonra tekrardan kavuşacağız.
Suzan Hanım'ın çiçeğini sen kaparsın umarım.
Doruk sakin ol. Okulumuz var, okuyacağız dedik ya.
E olsun sevgilim, sen kap yine de. Hemen böyle arkasında dur, tamam mı? Yani açısında dur. Böyle attı. Ya da boş ver ya. Ben hallederim. Sen şimdi üşenirsin atlamaya. Ben de o iş, tamam mı? Ben alacağım bizim yere.
Ya Doruk alemsin ya.
O iş tamam.
Ah, geliyorlar.
Çok güzel olmuşlar.
Evet çok.
Sevgili oğlum, müsaade edersen müstakbel eşimi alabilir miyim?
Para iste, para iste.
Gözünüz gibi bakacaksanız tabii.
Kesinlikle. Çok güzel gözüküyorsun. Harikasın.
Sen de hiç fena değilsin.
Sizlere de geldiğiniz için çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız.
Hadi kovaya.